Kaza 34 HD 9963 plakalı Nedime Reyhan Bilek idaresindeki otomobilin kırmızı ışıkta bekleyen Umut Koçbey idaresindeki 26 NC 601 hafif ticari araca çarpmasıyla meydana geldi. Kazada araç sürücüleri Nedime Reyhan Bilek, Umut Koçbey ve yanında yolcu olarak bulunan Hasan Arslan yaralandı. Kaza ihbarıyla olay yerine gelen sağlık ekipleri yaptıkları ilk müdahalenin ardından yaralıları Atatürk Devlet Hastanesi ve Düzce Üniversitesi Hastanesi acil servisine kaldırdılar. Emniyet ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı.
Bir kademe daha.
Şöyle oturun beyefendi. Arkanıza yaslanın lütfen. Çocuğunuzu
Abi.